Arkadaşlar herkese geçmiş olsun dilerim. Bu ara bir haftadır falan görüşemiyoruz sizlerle. Korkmayın, bir yere kaçmadım yani dediklerimin arkasındayım hala. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman endeksimiz 7200'lere gelmiş olmasını diyoruz değil mi? Benim yaklaşık attığım 4 tane falan bir video var. Hatta daha fazla da ana başlık olarak yazdım. Endeks 6800-6900 bandına inerse dedim. Şimdi baktığımız zaman benim şu çektiğim ters Fibonacci'ye herkes bir laf eder, bir kulp bulur. Hani o kısım umurumda değil. Şimdi arkadaşlar bakın, ben kendi kanalıma girdiğim zaman, kendi videolarıma burada endeks yazdığım zaman bakın burada ne diyor? 15 Ekim'de endeks 6800 üzeri 6850 demişim. XU100 6800 düşerse ne olur? Ondan sonra 31 Ekim tarihinde tekrar paylaşmışım. Yani bizi takip eden arkadaşlar endekste bir düşüş beklentim olduğunu gayet iyi biliyorlar. Yani buralara gelsin ki bir düzeltme uygun olsun. Oralardan devam etsin. Şimdi baktığımız zaman düzeltmede arkadaşlar buraya bir fitil bekleyebiliriz. Fitil tekrardan devam edip ikinci fitil olabilir. Ondan sonra hatta bu alt bölgeye inerse eğer ki gerçekten çok uygun seviyelere gelecektir. Zaten şimdi bakın, bir video izleyerek olmaz. Bakın biz nelere bakıyoruz? Piyasa değerlerine bakıyoruz. Kendine amortisman sürelerine bakıyoruz. Şirketin iyi mi kötü mü? Patron geri alım yapıyor mu? Patron satışı var mı? Bunlara bakıyoruz. Aynı zamanda teknik analizlerine bakıyoruz. Yani bu kadar video içerisinde bir video izleyip ama bir tane hisse alayım diye bir şey olmaz. Bakın o kadar bas bas bağırdım söyledim. Millet benden kafa yapıyordu. Hatta ben kendi yatırımcı danışmanımla da konuştuğum zaman bakın bu tarihlerde ben dedim 6900-6800'leri bekliyorum endekste dedim. Ya dedi Özgür Bey dedi abartmayın dedi, oralara kadar da hani dedi şu anda bir durum yok zaten yükseliş trendiyle ilgili falan. Ya dedim bunlar tepki dedim, bakalım dedim 8400'ü kırarsa dedim tekrardan giriş yaparım dedim. Ama dedim şu anda dedim gerek duymuyorum dedim. Zaten önümüzdeki seçim dönemi de var dedim. Yani ben ne yapıyorum dedim. Buralara gelmesini bekliyorum. Şimdi arkadaşlar beklentim şu. Şirketler gerçekten bir şey yaptı. Bir üstel yönlü bir hareketini yaptı. Endeksin düzeltmesi gerekiyor. Bu birincisi bu. İkincisi şirketlerin bilançolarında yeni yüksek karlar, yüksek öz kaynak artışları gelmesi gerekiyor ki PD FAVÖK oranları, FK oranları, hisse başı kar oranları yani hisse başı kar katmadan düşmesini, hisse başı karında yükselmesini bekliyoruz. Ayrıca bakın şu anda %51 oranına varan bir faizden bahsediyoruz. Bu faiz ortamında şirketleri alması için, hani gerçekten ucuzlaması için son bilançolar lazım. Son bilanço döneminde bir tepki çıkışı olacaktır. Bundan sonrasında tekrardan bir düzeltmeye girilmesini, bu arada faiz ve enflasyon döneminin birazcık daha durulmasını, ondan sonrasında endeksin toparlanmasını, yabancının gelmesini, yabancı bakın yüksekte gelmez, yabancının gelmesini, ondan sonra da hissenin tekrardan yani endeksin ve hisselerimizin tekrardan 10.500'e kadar çıkacağını, 10.500 11.500 bandına kadar çıkması gerektiğini söyledim.
Şimdi burada beni dinleyen, takip eden arkadaşlar da şöyle bir rahatlık olacak. Arkadaşlar biz dibe yakın almaya çalışıyoruz değil mi? Beklentilerimiz de bunlar. Stop da olmak istemiyoruz. Beklenti bu şekilde olduğu için ne yapıyoruz arkadaşlar? Hop diyoruz, tamam ya biz rahatız. Bizim nakitimiz var. Neden var? Çünkü beklentimiz var düşüş yönünde. Arkadaşlar borsa psikolojiktir. Beklenti neyse onu yapar. Yükselme bir beklentisi var mı borsada? Neden yükselsin? Yani şöyle öyle bir coşku yok, öyle bir sevinç durumu yok. Herhangi bir şey yok değil mi? Şu an onun için yükselmesini gerektirecek bir durum yok. 7100'ler, 6970'ler falan gelsin. Hatta daha alt seviyelerde bakın şurayı söylemiştim. 6815 seviyesi. Belki burası da gelebilir. <coughs> Hep birlikte <coughs> bu seviyelerin hangisinin geleceğini göreceğiz. Şimdi biz nakit tutun diyoruz. Zaten nakit varken de tutmamız gerekiyordu arkadaşlar. Yani şu şekilde söyleyeyim. Şirketlerimizi biz aldığımız zaman kademeli alım yapıyorduk. Ne yapıyorduk? 100 bin liramız varsa ilk bir 10 binlik alıyorduk. Sonra bir 10 bin daha alıyorduk. Düştükçe falan böyle bu şekilde bir alım yapıyorduk. Böyle bir alım sistemimiz vardı. Şimdi baktığımız zaman burada zaten nakit pozisyonumuzu tutuyoruz. Ekstradan bir düşüş beklentimiz olduğu zaman çok fazla durmanın anlamı yok. Zaten altın tarafının güçlendiğini, altın da hatta videolarda da var. Bakın burada söyledim size. Bakın altın alınır mı diye tekrardan videonun başlığında da var. Bunlara baktığımız zaman arkadaşlar buraların geleceğini, buralarda şirketlerin ucuzlayacağını, yeni bilançolarla kuvvetleneceğini, yabancı yatırımcının buralarda şirkete, ya bakın şu aralıkta şirketleri almaya başlayacağını, endeks düştükçe bakın şirketler daha fazla düşecektir. Bu aralıklarda artık hisseleri toplamaya başlayacaklarını, güzel şirketleri, güzel ilk önce şöyle diyeyim, holding ve bankalara da gelirler. Ondan da haberiniz olsun. Gelmeye başladığını zaten görürüz oralarda. Ondan sonrasında tekrar üstler yönlü bir hareketin olmasını, malın boşaltılmasını tercih ederiz. Şimdi baktığımız zaman biz bunların hepsine hazırlıklıydık. Bakın çok, yani 2 ay öncesinden ben size buraları söylediysem eğer ki buna benim olduğu gibi sizin de hazırlıklı olmanız gerekiyordu. Şimdi hisseler buraya düştüğü zaman bakın psikolojik yıpratacak ya. Ulan hatta buralarda da birazcık sürünecek. Ondan sonrasında siz diyeceksiniz ki ya bu hisseden bir şey olmuyor. Satacaksınız, hisse gidecek. Zaten olay bundan ibaret değil mi? Bugüne kadar da hep böyle olmadı. Bıktırma, yıldırma politikası yani. Zaten halka arzları da patlattılar. Onlarla ilgili de bir şey söyleyeceğim tekrardan. Bir videoda onlara ait yapacağız. Şimdi biz bu durumlarda ne yapıyoruz? Ben buradan aldım, yakalandım hisseye. Buraya düştü. Burada zararda beklemektense buralarda toplarım. Şirket kaçıyor mu bir yere? Yok.
Ya buralarda toplarım arkadaşım. Ondan sonra ne olacak? Ya tamam ben gönül rahatlığıyla aman dursun yatsın zaten. 3 lira zarar olur, 5 lira kar olur. O şekilde o aralıkta gider. Yani buradaki süreç bu şekilde ilerler. Yani beni o kadar yıpratan bir süreç olmaz. Ama sen %15, %20 zararda beklediğin zaman kriz geçirirsin. Hele bir de kredili işlem olursa, ihtiyacın olan parayla işlem yapıyorsan daha da büyük sıkıntılar olur arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz biz? Elimizden geldiği kadar düşük hisseleri bilançolara bakarak son bilanço döneminin de gelmesiyle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bunlardan beğendiklerimizi artık portföylerimize almaya başlayacak. Nakit pozisyonlarımızı biraz daha azaltacağız arkadaşlar. Düşük ucuz şirketleri alacağız. Ne olacak? Ondan sonra kar etmeyi bekleyeceğiz. Zaten yan tahtalarda ufaktan bir ilerlemeler var. Bu da ne demek oluyor? Yan tahtaların bazılarını sürecekler. Ana tahtalar ekside kalacak. Ana tahtalar düştükten sonra ucuzdan toplamaya çalışacağız arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Yani tekrardan söylediğim gibi bu videoları takip edenler, izleyenler bakın ara ara hep böyle paylaştım. 2 haftada bir, ne bileyim haftada bir. Ondan sonra arkadaşlar lütfen ve lütfen, zaten biz burada söyledik, bir daha bir daha endeks videosu atmanın bir anlamı yok. Zaten bunlar da çok o kadar fazla izlenmedi sağ olsunlar arkadaşlar. İsrail Savaşı döneminde de atmıştım. Yani çok fazla izlenmediler. İzleyen arkadaşlar inşallah buna göre tedbirlerini almışlardır diyorum. Herkese bol kazançlar dilerim. Elimden geldiği konuda kadar tüm hisselerde sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bol kazançlar herkese.